İşte afiyet olsun.
Rıza Bey,
Doktor hanım. Hayırdır?
müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Olur tabii. Şöyle dışarıda ağırlayayım ben sizi. Ne içersiniz, çay kahve?
Sizin şu meşhur Türk kahvenizden içerim.
Tabii. Nasıl olsun?
Sade.
Oğlum, size güzel bir kahve yap bakayım. Bak boşları da buraya bırakıyorum, buradan alırsın.
Hemen abi.
Buyurun.
Kerem Bey, tekrar tebrik ederiz.
Ben de tebrik ederim. Ya sunum gerçekten çok başarılıydı. Başarılı olacağını biliyordum ama bu kadarını beklemezdim.
Yalnız sen de farkında olmadan destek olmuş oldun.
Ha evet ya kitabı okumuştum daha önce ama böyle bir anda kullanmak hiç aklıma gelmemişti.
İşte ona iş refleksi derler Ayşe Hanım.
Baksana herkes çok mutlu.
Hı.
İşler senin için yoluna giriyor. Ben de derslerime devam ediyorum. Sürpriz bir şekilde reklam anlaşması yaptım.
Evet, sonuçta hedeflediğimiz buydu hep.
Haklısın. Birbirimize ihtiyacımız kalmıyor artık.
Hiç o açıdan bakmamıştım.
Kerem, hadi abi terasa gidelim.
Gelmiyor musun?
Yok ya siz gidin. Ben zaten ders çalışacağım ya. Bir saat dersim var. Ondan sonra uğrarım belki.
Kolay gelsin.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Buyurun abi. Afiyet olsun.
Gerçekten de dediğiniz kadar varmış.
Dedim ya öyle, babadan kalma bir meziyet işte.
Ben sizi daha fazla tutmadan konuya gireyim.
Doktor hanım, eğer mesele geçen günse...
Hayır değil. Son seansı iptal etmişsiniz. Tedaviyi yarım bırakmışsınız.
Ya bu saatten sonra ben sizin yüzünüze nasıl bakayım ben?
Ben işin siz boyutuyla ilgileniyorum Rıza Bey. Birlikte çok güzel yol kat ettik. Bu gibi durumlarda böyle askıda kalan seanslar ileride daha kötü durumlara sebebiyet verebilir.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de çok çaba sarf ettiniz, emek gösterdiniz yani. Ben de alacağımı aldım. Bundan sonrasını ben kendim hallederim.
Ben sizi zorla getiremem tabii ama en azından ilaçları hemen bırakmayın. Kademeli olarak bırakmanız daha faydalı olacaktır. Böyle ani bırakmalar huzursuzluklara ve patlamalara yol açar. Ben size son reçetenizi de vereyim. Dediğim gibi kademeli olarak bırakın.
Tamam.
Son bir şey Rıza Bey. Bence sizin ihtiyacınız olan şey çift terapisi. Bunu bir düşünün derim.
Sağ olun doktor hanım. Bundan sonrasını ben hallederim. Bence bizim öyle çift terapisine falan da ihtiyacımız yok. O meseleyi de halledeceğim ben.
Peki.
Hayırdır nereye? Ama bizim kahvemiz de öyle yarım bırakılmaz.
Peki.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?